Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Teyzem giymediği bir pardüsesi varmış. Bunu bana verdi. Kumaşı çok güzel bir kumaş. Böyle takım elbise dikerler ya. Aynı o tarz bir kumaş. Ben bunu nasıl değerlendirebilirim diye düşündüm. Yazlık bol paça bir pantolon dikeyim dedim. İlk defa yapacağım. İnşallah güzel olur. Deneyeceğiz bakalım. Hep beraber görelim. Ucu yetmiş altı santim geldi. Keseceğim. Keseceğim kısmı, yani bel kısmıma, kalça tarafıma gelecek olan kısmı ölçüyorum. Bu da altmış üç santim geldi. Şu ilik kısmını keseceğim arkadaşlar. Aynı şekilde burası beş santim, burasına beş santim, bu kısmı da keseceğim. Ben e, bu kısmı sökmeye uğraşmayacağım arkadaşlar. Direkt kesiyorum. E, bu şekilde arkadaşlar parçaları söktüm, kestim. Tam orta kısmı zaten belli. Buradan gene kesiyorum. Orta kısmını da bu şekilde kestim. Tam koltuk altından bu kısmı da kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu pantolonun cep kısmını isterseniz iptal edebilirsiniz. Yani demek istediğim şu şekilde katlayıp burasına zikzak dikiş yapabilirsiniz. Ben bunu e, duruma göre değerlendireceğim. E, bu A kısmını buradan keseceğim için eğer bu içe doğru kayarsa ben bunu iptal etmeyi düşünüyorum. Duruma göre onu ayarlayacağım. Şimdi Pantolonun A kısmını keselim. Şuraya lastik diktiğimiz zaman cep çok yukarı çıkar. E, çirkin bir görüntü oluşur. Bu cebin yukarı çıkmaması için ben bu kısmına kemer ilave edeceğim. A içinde şu şekilde benim bir pantolonum vardı. Çok rahat olduğu için bunu kalıp olarak kullanacağım arkadaşlar. Buradan işaret alıyorum. A kısmını da işaretliyorum. Aynı şekilde öbür paça kısmını da işaret buradan kesiyorum. Bu A kısa. Ben bu kısma kemer ilave edeceğim için bu biraz daha yükseğe çıkacak. Yani rahat edebilmemiz için bir otuz dört otuz beş santim A olması gerekiyor. Benim bu şu an yirmi dört santim geldi. Şu şekilde buraya da kemer ilave ettiğim zaman A kısmı ideal boyutta olur o zaman. İşaretlediğim yerlerden de kesiyorum. Ön yüzleri birbirine bakacak şekilde A kısmını dikiyorum arkadaşlar. Ön kısmın arka kısma göre biz biraz daha dar olması gerektiği için ben bu kısmı bir santim daha içeriden dikiyorum. Kesmiyorum. Şimdi <clears throat> paça kısmından başlayıp iç yanını dikiyorum. Bir de iç yanını diktim. Kestiğim parçalar vardı. Bunu kemer olarak buraya ekleyeceğim. Bel kısmının ölçüsünü de kesiyorum. Bu kemeri buraya dikiyorum arkadaşlar. İki ucunu birleştirip diktim. Dikmiş olduğum bu kemer parçasını buraya dikiyorum. Bu şekilde bu parçayı da bu kemer kısmına ilave ettim. Bu kısma diktim. Şimdi lastiğimi dikeceğim. Lastik içinde şu orta kısmını buluyoruz. Orta kısımdan sadece şöyle bir ya da iki parmak ilerisine şu şekilde lastiği ölçü alıyorum. Lastiğimi dikiyorum. Lastiği asılarak kemer kısmına bu lastiği uç kısmından dikiyorum. Lastiği buradaki parçanın ucuna tek kat diktim tam uç kısmından. Sonra tekrar ikiye katlıyorum. Aynı şekilde bu uç kısmından aynı yerden tekrar dikiyorum. Ee, arkadaşlar bu cep zaten kullanmayacağımız için ön kısma geliyor. Biraz bacağımızın ön kısmına geliyor. Biliyorsunuz ki pardesüden bozdum. Yan kısma getirmem biraz imkansızdı. O yüzden e, bu cepleri kullanmayacağım için giydiğimiz zaman ister istemez şu şekilde açılma oluyor. E, çok e, çirkin bir görüntü olacağı için bu cepleri dikmeye karar verdim.
Arkadaşlar dediğim gibi cep kısımlarını üst üste getirip ben zikzak dikiş ayarında bu kısmı diktim. Ceplerini bu şekilde kapattım. Hem daha güzel bir görüntü oldu. Pantolonum bitti arkadaşlar. Pantolonum bu kadardı. Eğer paça kısmını bu kadar bol sevmiyorsanız iç yanından biraz daha girip daraltabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.